Para kazanmak istiyorsan, önce şu üç kitabı okumalısın. birinci. Düşün ve Zengin Ol, Napoleonhill. Zenginlik önce kafada başlar. Bu kitap, yirmi beş yıl boyunca en başarılı insanların zihinsel kalıplarını inceleyerek yazıldı. Zengin insanlar nasıl düşünür, hangi alışkanlıklara sahiptir, hepsi burada. Zihnin neye inanırsa, onu gerçekleştirebilir. İkinci. Zengin Baba Yoksul Baba, Robert T. Kiyosaki. Gelir değil, finansal zeka seni zengin yapar. Aynı mahallede, aynı okulda büyüyen iki baba figürü. Biri maaşla yaşayıp borç içinde sürükleniyor. Diğeri sistemin dışında para kazanmaya çalışıyor. Hangisinin zihni sende var? Zenginler paraları için çalışmaz, parayı kendileri için çalıştırırlar. Üçüncü. Atomik Alışkanlıklar, James Clear. Zengin olmak sadece bilgi değil, alışkanlıktır. Her gün yüzde bir daha iyi alışkanlıklar edinmek, bir yıl sonra seni bambaşka bir seviyeye taşır.